Dünya basınının dikkati Türk savunma sanayisinin üzerinde. Bunun son örneği İngiliz Financial Times gazetesinde çıkan makale. Haberde Türkiye'nin SİHA'larında A B D, İsrail ve Çin'e ciddi rakip olduğuna dikkat çekildi. Dağlık Karabağ'da Ermenistan'a karşı mücadele veren Azerbaycan ordusunun kullandığı Türk yapımı SİHA'lara vurgu yapıldı. SİHA'ların usta işi görüntülerinin yayınlandığı belirtildi. Genişleyen Türk İHA sanayisi yirmi yıllık bir çabanın sonucu denildi. Türkiye'nin silah alımlarında batıya olan bağımlılığını azaltmak gayesine dikkat çekildi. Geçen yıl diğer ülkelere çoğunlukla tanklar, zırhlı araçlar, uçak parçaları, silahlar ve mühimmatlardan oluşan üç milyar dolarlık ekipman satıldığı aktarıldı. P K K terörüne karşı mücadeleye vurgu yapıldı. SİHA'lar P K K'yı mevcudiyet kurdukları dağlık alanlardan çıkardı denildi. Türk savunma sanayisi Japon basınında da geniş yer buldu. Japonya Ulusal Gazetesi Nikkei Asian çarpıcı bir analiz yayımladı. Türkiye'nin Kafkasya, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da askeri güç dengesini sarstığı ifade edildi. Dünya, Türkiye'nin İHA ve SİHA'larını silahlı kuvvetlerinin operasyon videolarını paylaşmasıyla tanıdı denildi. Türk SİHA'larının Suriye ve Libya'daki Rus füze savunma sistemlerini yok etmesine de değinildi. Bu görüntülerin küresel ilgiyi arttırdığına dikkat çekildi. Makalede Azerbaycan ordusunun kullandığı Türk SİHA'larının Ermenistan'ı bozguna uğrattığına yer verildi. Türkiye bu başarısıyla şu anda Çin, İsrail ve A B D gibi yerleşik drone üreticilerine meydan okuyor denildi.